Savaşların bizler bu devlete, bu tarihe, bizi bu ceddimize ve geleceğimize Suriye'ye girmemiz, oradaki politikalarımız bizlerin ulusal anlamdaki güvenliği açısından ne kadar değerli arkadaşlar, iki bin altı, estağfurullah, iki bin on altı Hukuk Fakültesi mezunu, onlar için seferber etmeye çalışacağım. Bir tane kardeşimiz inşallah Özgür Bey de sonrasında.
Genç dostu Gaziantep şehri olarak neler yapabiliriz? Sizden bu konuda destek bekliyorum. Bize usulünce ve yöntemince lütfen kentle ilgili gördüğünüz eksiklikleri, sizi motive edecek şeyleri ve sizin için yapabileceklerimizi iletin. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Bazı notlar çıkardık. Yine rol çalmamak için söylemiyorum. Birazdan Fatma ablanız size bir kısmını anlatacak. Sizler için neler yaptığını. Biz de gayret ediyoruz. Ve gayret edeceğiz. Buraya gelen her gencin burayı daha çok sevmesi ve hayatının bundan sonraki bölümünü de buralarda geçirmesini çok arzu ediyoruz.
Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali olan Teknofest iki bin yirmi beşte üniversitemizden
Olduğunuz şehir çok özel bir şehir ve sizden çok yüksek bir beklentimiz var. Şehir sanayi şehri ama siz akıllı sanayi ve yeşil sanayi yapacaksınız. Aynen bu kampüsün yeşil kampüs olduğu gibi. Bu kampüs yeşil kampüs olan ilk kampüslerden bir tanesi. Kampüs yeşil ama şehir de yeşil olacak. Onun için sanayi yeşil olmak zorunda. O yüzden attığımız suyun balığı öldürmemesi, ağacı kurutmaması lazım. Bu sanayinin akıllı olması lazım. yirmi birinci yüzyıl veri yüzyılı. yirmi birinci yüzyıl tasarım yüzyılı. Kendinizi yeni yüzyıla hazırlamanız lazım.
Bundan sonra üniversitemiz hem ülkemizin başarı hikayesinde sizlerin yer alması için hem de çalışmalarınızda yanınızda olmak için tüm imkanlarını sizlere sunacak. Sizlerin hayallerinizi gerçekleştirebilmeniz için üretmeye devam edecektir. Hasan Kalyoncu Üniversitesi sizlere sunduğu imkanlar neticesinde yeteneklerinizi ortaya çıkarmanızı istiyor. Becerilerinizi geliştirmenize katkı sunuyor. Bugüne kadar olduğu gibi mezuniyetiniz sonrası da kariyer yolculuğunuzda, iş ve istihdam olanaklarınızda da sizlerin yanınızda olacağını belirtmek istiyorum.
Üniversiteye adım atmak sadece bir eğitim serüvenine adım atmak değil, aynı zamanda hayallerinizi gerçekleştireceğiniz bir yere de gelmek. Burada sizler hayallerinizi gerçeğe dönüştürecek ve sadece eğitim hayatınıza atılmayacaksınız. Sizler burada geleceğe de adım atacaksınız.